Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber çok güzel bir su şişesi yapacağız. Hem de çok kolay bir şekilde. Şöyle hem normal bu klasik satılan su şişelerine uygun hem de benim çok sevdiğim bir bu şekilde kullandığım su şişem var. Bunun için uygun bir kılıf öreceğiz. İpimizi de şu şekilde göstereyim. Bu bir merserize ip. Siz tabi isterseniz pamuklu, ister makrome ipi ya da koton ipler tercih edebilirsiniz. Tığ numaram da şu şekilde 3,5. Hadi şimdi yapımına geçelim. Şu şekilde sihirli halka yapacağız. Şöyle tutuyorum. Şuradan bir zincir. Yukarıya iki zincirle daha çıkıyoruz ve burada 3 adet zincirimiz var. Şimdi bu sihirli halkamızı ikili trabzanlarla dolduracağız. Şöyle bir sıkalım şunu. 2 3 4 12 adet ikili trabzan yapıp gelelim. 12 tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi 12. trabzanımın tepesine şu şekilde battım. Arkadaki ipimi de alıyorum. Bir ilmek kaydırma yaptım. 3 adet zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir yandan da şu arkadaki ipimizi gizleyeceğiz. Şöyle. Şimdi bu sırada tüm trabzanların tepesine 2 adet batacağız. Yani toplamda 24 adet trabzanımız olmuş olacak. Şu şekilde. İkisini birlikte çekiyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şu şekilde hepsini ikili doldurup gelelim. İkinci sıramızı da ördük. Yine aynı şekilde şu şekilde tepedeki ilmeğe şöyle ilmek kaydırmayla bir üst sıraya çıkacağız. Yine 3 zincir çekiyoruz. Şimdi burada bir sıra tek, iki tane çift batacağız. Şunu tek kabul edelim. Bir yanına ikili trabzan, iki tane batalım. Şu şekilde.
Bir tane tek, bir tane çift batıyoruz. Şöyle. Üçüncü sırayı da bu şekilde bir tek, bir çift olarak bitirelim. Üçüncü sıramızı da ördük. Şöyle hemen birleştirme işlemimizi de yapalım. Bu arada bir çiftle bitirmiş olduk. Şu şekilde minik bir tabanımız oluştu. Şöyle ölçtüğümde bakın böyle gayet yeterli taban için. Şimdi 3 adet zincir çekiyorum. Şimdi burada şey yapacağız. Bütün hepsine tek batacağız. Hepsine bir tane trabzan öreceğiz. İkili trabzan. Şöyle hepsine birer adet ikili trabzan öreceğiz. Bu sırayı da bu şekilde dolduracağız. Şöyle birer adet ikili trabzan doldurup gelelim bunu da. Şu şekilde hiç eksiltme arttırma yapmadan bir sıra trabzan ördüm. Bakın nasıl ne güzel topladı. Şu şekilde. Hemen şişemle de göstereyim size. Şöyle kendini topladı. Şimdi hemen birleştirmemizi yapıyoruz yine. Şuradan ilmek kaydırmamızı yaptık. Bu aşamada şimdi örnek koyacağız. Şöyle 4 adet zincirle yukarıya çıkıyorum. Şuradan bir tane trabzan atlıyorum. Bir yanındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. Bir yanındaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk atlıyorum. Bir yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzan örüyorum. Bir tane boşluk atlıyoruz. Bir yanındaki trabzanın tepesine ikili trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir. Şöyle bir örneğimiz oluşacak. Bu sırayı da örüp gelelim. Hemen ilk sırada şu şekilde görüntüsünü göstereyim size. Duruş tamamen şöyle. Gayet şık gidiyoruz.
Şimdi şurada birleştirmeyi göstereceğim size. Bu sefer bu son zincirin tepesine batacağız. Pardon, üçüncü zincirin tepesine şöyle göstereyim. Bu zincir aradaki zincirimiz çünkü üçüncünün tepesine batıyoruz şu şekilde. Şöyle ilmek kaydırmamızı yaptık buradan. Yine aynı şekilde 4 zincirle yukarı çıkıyoruz. Şimdi artık yerlerimiz belirlenmiş oldu. Trabzanların tepesine trabzan öreceğiz zaten. Bir zincir. Şu trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir. Şu trabzanın tepesine ikili trabzan. Bir zincir, trabzanın tepesine ikisini birlikte, ikisini birlikte, bir zincir. Şu şekilde kafes örneği yapacağız. Bunu istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örüp gelelim. Şimdi şişemizin şu şekilde duvarını bitirdik. 3 sıra taban ördük. Bir sıra normal sadece trabzan sırası ördük ve sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sırada duvar çıkmış olduk. Şimdi kolumuzu öreceğiz. Kolumuzu da aynı şekilde ikili trabzan olarak öreceğiz. Kolay olması için. Şöyle 3 zincirle yukarıya çıktı. Şu yandaki boşluğuma batıyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir yanındaki boşluğa da ikili trabzan örüyorum. Hemen 3 zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şu şekilde. Şuraya da bir tane ikili trabzan. Bir yanına da bir tane ikili trabzan örüyorum. Yani bu şekilde de kolumuzu istediğimiz uzunluğa gelene kadar ikili trabzan şeklinde örelim. Şu karşıda birleştireceğiz. Şimdi kolumuzu bitirip gelelim. Evet, kolumuzu örüp geldik. Ben bu şekilde trabzan sırası olarak kolu 103 sıra olarak ördüm. Şimdi hemen bunun santimini de vereceğim size. Şu şekilde ölçelim hemen.
Şöyle tam 101 santim. Şimdi kolumuzu karşı taraftan nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Şu şekilde şu kutucuklar şöyle karşılıklı birbirlerine denk gelsinler. Şöyle gördüğünüz şu 3 tane, zaten 3 trabzanla başlamıştık. Şuradan da birbirlerine birleştireceğiz. Şimdi kolumuzu şu karşı tarafına alalım. Şu şekilde. Şöyle. Karşıdan hemen bir tane trabzan tepesine battık. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Hemen şöyle toparlayalım. İkincisini bir yanındaki boşlukla şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Hemen bir yandakinin tepesine aldım. Üçüncüsünün de tepesine battık ve burada bir zincir çekiyoruz. Birleştirme işlemimiz bu şekilde bitti. Şöyle çok güzel bir su şişesi kılıfımız oldu. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.